Hepinize merhaba arkadaşlar. ShinigamiTR ekranlarına hoş geldiniz. Hitman serimizin üçüncü bölümüyle devam ediyoruz. En son otele girmiştik ama yakalanmıştık. Kapıda polisler, içeride ateş. Kaçmaya çalışıyoruz bu ortamdan. Oo, oo, ne oluyor lan?
Stay calm. Kidding me? Stay where you are.
Otel odasına kadın mı? Ulan otel yanıyor. Sen odadaki kadın diyorsun.
Stay where you are.
Ha, kalayım da bok yoluna gideyim değil mi?
Hey, somebody on that move. Call Sergeant Maya and he boy back. We need to catch this son of a bitch.
Üzgünüm, seni öldürmem gerekiyordu. Çakıyı da bir alabilirsek. Beni görmediniz, ben de sizi görmedim. Gidiyorum. Aynen bu kadar. Nereye zıpladık lan biz? Karakter manyak gibi zıpladı bir yere.
Everything clear.
Lan adamlar doğru düzgün bakmadan her yer temizleyip geçti. Metropolitan Police Statement. İşte bir seri katilin gözleri bunlar. Ay, flashlight öyle tutmayaydınız.
Got it, Sarge. Find the lights. Uh, ten four, Sarge. Uh, ten four. Uh, someone bring me the blue.
Ee, bu arada ben de polisim beyler. Hani
What's with that Fasano kid? He should transfer to goddamn Sawtelle.
beni tanımamanız lazım.
Got everything secured. Anyone coming in or out without me knowing.
Oo, polisler görüyor bu arada. Görünce direkt tanıyorlar.
Where's the goddamn light?
Ee, o zaman ne yapacağız? Şu yukarıdan doğru gideceğiz. Oyun bize zaten böyle bir seçenek. Oo, shotgun. Bakalım, güzel.
Area secure. No sign of perpetrator.
Everything clear.
Dayımın oğlu sen ne yapıyorsun aşağıda? Ha tamam. Şu Hacı abiden nasıl kurtulabiliriz? Bundan kurtulmamız lazım. Dur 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 dur. Sen sen bir git.
Everything clear.
Üzgünüm. Polis beyin boynunu kırmayı hiç istemezdim ama. Hmm, şimdi seni şöyle bir içeri atalım. Bu daha güzel bir silah. Çakı yerine çekiç mi? Çakı daha iyi oğlum. Direkt fırlatıp adam öldürüyorum en azından. Fıçık diye öldürüyor. Dur bakayım nereye geliyorsun sen? Aha, elektrikler gitti. Şurada bir kayıt noktası aldık. Güzel.
Just about to.
Aslında oyun diyor ki burada şu herifi öldür, koy oraya da. Heh.
I'm the one who's gonna clean you up if you miss. So be careful.
Güzel. Buradan da dışarı gidiyoruz. Herhalde. Ya ama tam şimdi gelmeyin ya. Çıkmak üzereydim ben, ne güzel. Ha, bu herif ta bana kadar gelecek herhalde. Geliyor mu?
Ah, Sauganash boy.
Geliyorsan ona göre
Ready to play policeman?
aşağı ineceğim.
Ah, Sergeant Meyer. See you still can't sniff a fart out of your own ass. So where do you want us? You? No.
Ne yaptık? Dikkati oraya çektik. Hadi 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 sen görme, ben bir çıkayım.
Oh be, çıktım. Kurtuldum mu? Bakalım. Ee, nereden gidiyoruz?
Oh, you know something? This is ridiculous.
Ha, şu alttan kapıdan çıkacağız. Dur bir saniye.
I, I don't care who this guy is. Nobody's that good.
Ee, buradan nereye? Ha, buradan yukarı. Hop. Aa, çok kötü. Oo. Altı bayağı bir yıktık bu arada. Evet, tamam, artık gidebiliriz herhalde. Bir şey kaldı mı? Kalmadı. Ne oluyor lan? Uçuyordum az da aşağı. Öf, manzaraya bak be. Aha da binadan çıktık sonunda. Helikopter, helikopter. Heli beni görme. Ben buradayken beni görememesi lazım. Şu an tam olarak görmüyor olması lazım. Hadi, hadi gitmen lazım artık senin. Benim de buradan çıkmam lazım. Hadi. Ee, bu heli kaç dakika daha burada bekleyecek? Hı. Şimdi senin beni burada görmen imkansız. Anında gördü. Nasıl oldu bilmiyorum, gördü. Lan ben buradan nasıl çıkacağım? Aha, benim için yol açmış. Sıka sıka adamlar benim için yol açtı. Ha, bu heli bizi her türlü görecekti yani.
Aha, polisleri oraya çektiler. Bakayım burada kimse yok. Ya hadi biri alsın şu heliyi benim yolumdan ya. Bu arada heli tütüyor ha. Harbiden vurmuşum heliyi.
Who the hell is this guy? He's jumping buildings, dodging helicopter fire? What's going on here? Gotta be ex-military. You know, my, uh, my cousin Anthony, he, uh, he's combat soldiers with, uh, what is that? Oh, that P T S D, you know, and some of these guys, when they snap, they fucking snap, you know?
Hadi amcaoğlu geç bakayım sen de oradan git. Ha. İçeride halen daha adamlar var. Bu ne ya? Aa, bıçak daha iyi. Bıçak kalsın.
Oh, shit. We're so...
Hello guys, I'm police.
Fucking pigs! Bro, dude, calm down.
Şunu bir zap dediğim bunun kılığına gireceğim çünkü. Bunda niye sadece sürekli... Adamın ayağı nerede? Oyun. Adamın ayağı kayboldu.
Yeah.
Ne oluyor lan?
I don't like the... What the?
Yanlışlıkla dikkat çektim.
Dispatch, I think someone's been hurt here. W- one sec.
Ben bir kılık değiştireyim de. Durun ulan, beni görmeyin. Benim şimdi buradan çıkışa gitmem lazım bir şekilde. Polisler beni arıyor.
Şunun kılığına gireyim. Üzgünüm sivil vatandaş. Senin kılığına girmek istiyordum da niye giremiyorum ben bunların kılığına? Bir Allah'ın kulu asansör çağırdı. Bunlar niye ayıkmadı acaba beni? Olsun. Kaçtık mı? Kaçtık herhalde be. Beni yakalamaya çalışıyorlar herhalde. Önüme geçmeye çalışıyorlar ama. Öf, bu ne? Burada kaç tane polis var? Kardeş bütün karakolu yığmışsınız. Tek gidebileceğim yönde burası hani. Başka bir yer yok. Kır. Başka yapacak bir şey yok. Aa, gördüler. Son anda ya. Öleceğim. Oo, bunlarda kask var. Bunlar hemen ölmüyor da. Neyse, bu sefer ölmemiz iyi oldu. Çünkü çok kötü yerde adamın boğazını kestim, kapadım. Şu adam bir gelsin. O adam nereye kadar geliyor? Şuraya kadar geliyor herhalde. Bir saniye. Bakacağız nereye kadar geliyor. Ha.
Sir, I'm... Hey, hold up. Hey, have I seen you before?
Evet, beni daha önceden gördün.
Talking to you. You don't...
Heh. Tamam. Millet ayıkmadan bunu hemen şimdi atıp saklanmam lazım. Çabuk.
Ağzına vur. Uçan tekme at. Hemen gir, hemen gir, hemen gir. Gördü mü? Gördü. Gördü mü?
Give it up. We've got you surrounded.
Evet, görmüş. Gene delik deşik edecekler beni. Ay. Ee, sorması ayıp, ben buradan nasıl çıkacağım hacı emmi? Hah. Buradan bir yerden dönüp dolaşma imkanım var mı? Yok. Bunların hepsine sıkıp pıt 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 geç-, geçme imkanım da yok. Lan benim çakım nerede? Aa. Çakı olsaydı ben çakıyla bunu temizlerdim. Bak şimdi arkasını dönecek. Döndüğü an gidip... Heh. Bu sefer kimse görmedi. Tamam. Şimdi buradan çaktırmadan bir an önce geçmem lazım. Heh. Bu dayılar gitsin. Gidin bakalım.
Sorry, sir, you have to wait here. We have a situation. Please, uh, be patient with us. Nothing to worry about. Just please be patient. We got it taken care of.
Buradan gözükmeden polislere ayıkmadan kaçmam lazım. Yalnız ne mekanik yapmış adamlar be. Kaç kaçabilirsem mekaniği. Şuradaki polise gözükmemem lazım. Yukarıda iki tane var. Onlara gözükmemem lazım. O zaman aşağıdan gideceğiz. Oo, buraya giremiyoruz. Peki nasıl olacak bu iş? Ya trene binip gideceğiz ya yukarı çıkmamız lazım. İkisi de olmuyor.
Hey, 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 come on.
Station is closed. Please, please, please. Everyone just show a little patience.
Bir saniye.
And we'll all be home fast and safe, all right?
Hello? Yeah.
Hı.
No, I'm I'm still at the train station.
Onu incelerken böyle kaçacağız. Anladım. Bak güzel mekanik. Polisler diğer insanları incelerken aradan geçip gitmek. Şurada bir tane daha polis var. Hah. Bundan nasıl kurtulacağız? Bir ara arkasını dönecek bu. Heh. O döndüğünde onunla birlikte arkasından böyle gideceğiz. Sonra şöyle kalabalığın içine gireceğiz. Hop, o arkasını döndüğünde bir daha gideceğiz. Devam ki. Halen daha aşağıda polis kaynıyor oğlum. Kaç kişi getirdiniz lan buraya? Ayıktırmadan devam. Ayıktırmadan devam. Hadi bakayım. Şu elindeki fenerliye yakalanmazsak hiç sıkıntı yok. Lan fenerli olan da dibimden geliyor ha. Ee, çıkış nerede? Ben ters bir yere mi geldim?
Hello? Yeah. No, I'm I'm still at the train station.
Bu arada harbi harbi ben ters bir yere gelmişim o. Benim buradan ta yukarı dönmem lazım. Yan taraftan girdim, bu taraftan çıktım. Benim şu kabin gibi olan yere girmem lazımmış. Ben oraya girmemişim daha. Dur bakalım. Çaktırmadan devam. Şuradaki polis arkasını döndüğünde onunla birlikte gideceğim ben de. Heh. Ha, benim şuradan girmem lazımmış. Tamam.
Hop. Üzgünüm emmoğlu. Dur bir dakika, senin kılığına girebiliyor muyum? Giremiyorum, o zaman senden kurtulmalıyım. Güzel. Artık birazcık da ortalığı karıştıralım. Ha, geldiğimiz yoldan geri dönüp bu sefer trene bineceğiz. Ha, adamlar treni kapatmıştı. Ben treni açtım. Şimdi gelip buradan trenleri aktif ettim. Şimdi döneceğim. Bu sefer de trenlerle çıkıp gideceğim. Evet hacı dayı, sen bir gel, arkanı dön git. Ben de seninle dönüp gideceğim. Hatta seni beklememe gerek bile yok bakın. on beş saniye içinde gitmem lazım trene. Hadi dayı çık, on beş saniyem var, çık. Girdim girdim trene, giremedim. Tren bana girer. Anında trenler geliyor. Bir dakika, boş bir yer var mı? Ha, ön tarafları tutuyorlar, arka tarafları tutmuyorlar. Güzel, arkadan binerim ben. Lan. Aa, ilk treni kaçırdık. Neyse, şurada ikinci treni bekleyeceğim. Kalabalık, dağılma, dağılma, siz bana lazımsınız.
No, they
Bu kalabalık sayesinde polisler beni görmüyor. Bakayım, şurada bir yerde de bir tane polis var ha.
Kind of hard to hear you. There's a lot of stuff in the background. Is that music?
Aynen, indir şapkanı koçum, indir görmesinler.
No, it just sounded like a lot of people and nothing.
Oo, bu geliyor.
Trust you.
Okay. What? Oh, I love you too. Okay, as soon as the trains open up again.
Görme beni, görme beni.
T V or, uh... Okay, hey, yeah. I tried to call before, but I'm stuck.
Öf, sağım solum. Sobe, ha tren geliyor. Hadi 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 çabuk çabuk gel bineyim. Hı hı. Aç kapıları. Oh be, yola çıkış diye bir başarım da kazandık. Güzel oldu. Güzel. Acıyı bastırma bir diye bir şey de kazandık. Bu ne? Çift el kullanım ustalığı. Hmm. Güzel. Sonunda otelden kaçtık.
You were right. The arms dealer is after Victoria. I need to stop him before he gets too close.
Man, he already too close. You want my advice? You take that girl and you run.
I never did believe in running.
According to my sources, girl is in Chicago. Me and the boys are leaving ASAP. I need you along to spearhead the operation. Are you in? Wade.
I heard you. You want me to snatch some chick.
Name's Victoria. Dom is gonna call you, tell you how to find her. She's in hiding somewhere. You got that?
That's a lot of hassle for one chick. She must be special. I need to bring my boys. That means double my fee. Mm.
Take Lenny with you. He can bring her back when you find her.
Lenny, Limp Dick, triple my fee. <laughs> Sorry, the kid's a dipshit.
twenty-five.
thirty-nine.
twenty-six.
thirty-seven.
thirty.
thirty-five.
Deal. Lenny, come give the man a line.
Come on, Limp Dick. Limp Dick Lenny.
Shut up, Wade!
I like good old Wade, I really do.
Son of a bitch makes my skin crawl.
<laughs> That's probably why I like him.
Now, Blake Dexter's a ruthless son of a bitch for sure, but the guy you really need to worry about is his business partner, Tom Osmond, owner of the Vixen Club over on Bristol Street. This prick is bad news, Holmes, even by my standards. I mean, he's clever and really connected, and it's only a matter of time before he tracks down your girl at the orphanage.
How do you know about that?
Hey, Chicago knows I know. <laughs> Dom ain't all that different.
Send me his picture.
Oo. Hunter and Hunted. Avcı ve av bölümüne geçtik.
Now, since every cop in Chicago is hot on your ass, the safest route to the Vixen Club should be through the tunnels next to the Roxy. Good luck, Holmes.
Evet, bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve takip etmeyi unutmazsanız sevinirim. Kalın sağlıcakla.